Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Fatma'nın Efsane Falları kanalında arka arkaya fallarımızı atmaya devam diyorum sevgili arkadaşlarım. E, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Karşınızda çok güzel bir su falıyla geldik. Tabii ki e, kağıdımız ve kalemimiz burada. E, bununla alakalı size dileklerinizle alakalı dileklerinizin tümünün kabulüne arkadaşlar. Dileklerinizin tümünün kabulüne, kalbinizden geçenlerin size hızlı bir şekilde ulaşmasına niyet ediyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah hayrınıza olur. E, dualarınızın tümü de kabul olur sevgili arkadaşlarım. Şöyle de hemen kağıdımızı e, katlayalım ve suyumuzun içine atalım. Evet, bunun içindeki nerede? E, okunmuş adaçayı arkadaşlar, yakılmış. E, bunun külleri. Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın bardağımızda da ne güzel bir e, cümle yazıyor arkadaşlar. En güzel anılar aileyle olanlar. E, ben bugün bu bardağı tercih ettim. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah hepinizin sevgili arkadaşlarım. İnşallah dualarınızın kabulüne, İnşallah kalbinizden geçen dileklerin bir an önce size adım adım koşmasına niyet ediyorum. İnşallah güzellikler e, sizleri bulacak diye düşünüyorum. Şimdi bakın ilk arkadaşlar gözüme çarpıp çarpan bir üçgen. Burada da dileğimiz uçuşuyor, gidiyor. Ee, evet, burada şimdi ilk üçgen çıkmış arkadaşlar. Ee, sizin hayatınıza e, neşe katmak ya da ritmini birlikte yakaladığınız e, üç önemli insan var arkadaşlar. E, bu üç önemli insanın aslında varlığını gösteriyor bu üçgen işareti. Tabii ki bu üçgenden ses çıkması e, sizin varlığınız olmazsa olmaz bir önem taşıyor aslında onlar için. E, bakın bir de böyle birisinin beline arkadan sarıldığınızı görüyorum. E, ona destek olacak ve zor bir anında yardım elinizi uzatacaksınız ve hiç esirgemeyeceksiniz. E, çünkü ne olursa olsun yardım etmeyi gerçekten çok seviyorsunuz sevgili arkadaşlarım. E, dileğimizle alakalı e, bakalım isteklerimizle kalbimizden geçenlerle alakalı daha neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi gökteki yıldızlar doğduğunuz aydan dolayı size e, yüce bir gönül vaat etmiş arkadaşlar, vermiş. E, evet, sevgi dolu bir kalp bahşetmiş. E, bir çiçek sepetinin içinde çiçek demetlerinin arasında e, gerçekten böyle dal, buruşuk buruşuk duran dallar arkadaşlar çıkmış. Şimdi birçok insana göre hayatınızda hemen hemen her şey yolunda gibi görünüyor.
E, tabii ki tüm bu akışın içinde e, tıpkı aynı bu buruşuk dallar gibi, çiçek dalları gibi aslında e, bulunması gibi sizi tek bir konu rahatsız ediyor sanki. E, bu konuya oldukça böyle fazla kafa yormuşsunuz. Düzeltmek için elinizden gelenin fazlasını da yapmışsınız ve yapmaya da gayret gösteriyorsunuz. Size bu konunun çözümü için destek olacak. E, isminin içinde bakın arkadaşlar, Giresun'un G'si e, ya da Van'ın V'si adında ya da soyadında geçen iki harf gördüm. E, çok samimi olduğunuz bir dostunuz. E, şimdiye kadar e, hiç düşünmediğiniz e, size farklı bir bakış açısı kazandıracak aslında. Yani bu kişiden bu desteği görmeyi bekliyor muydunuz bilmiyorum açıkçası. E, yani bu kişi sizi aslında yanıltacak sevgili dostlar. E, bu kişi güvenilir bir insan. E, size gerçekten gönülden gelen bir yardım sunacak. Tamamen gönlünden kopacak. E, şöyle söyleyeyim, sizin kafanızı karıştıran, kalbinizden, en önemlisi o. Kalbinizi karıştıran e, bir konu var ki çözümünü çok yakın zamanda bulacaksınız. E, tabii ki son olarak böyle e, kalbinizdeki kuruntulardan, kafanızdaki kuruntulardan, sorulardan e, halletmenizin e, bence çok basit bir yolu var. Zaten manevi açıdan rahatlığa erdiğiniz zaman eminim bu aklınızdaki sorulardan da e, ferah çıkacağınızı söyleyebilirim. E, bu yılı değişim süreci olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu geçtiğimiz yılı hiç saymıyorum. Yani keşke yaşamasaydık, keşke olmasaydı ama yaşandı ve e, bitmek üzere diye düşünüyorum. E, ama mevcut işiniz varsa şu anda çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Aynı zamanda başka bir işe daha adım atabilirsiniz. Sürekli e, bağlı bulunduğunuz işe gideceksiniz ama bunu da arada sırada yapacaksınız. Yani bir eğlence gibi, bir kafa dağıtma gibi ya da e, oradaki arkadaşlarınızla aynı ortamda bulunma gibi de düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle bakalım karıştırdıkça neler çıkacak. Çok büyük bir değişim. Bu değişimi zaten siz yaşıyorsunuz. Ee, yani verdiğiniz kararlarla, söylediğiniz cümlelerle, yaptığınız hareketlerle bu değişimi zaten yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve bunu yaptığınız andan itibaren daha çok saygı görmeye başlamışsınız. Ee, yalnız sizin arkanızdan birisi atıp tutuyor, konuşuyor ve siz, siz bunu duyacaksınız. Ve ben bunun bir erkek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ama şöyle düşünün, tehlike getirebilecek bir davranış sergilemeyecek. Sadece konuşmalarında e, böyle bir tavır sezeceksiniz. Yani bir hareket e, ya da fiziksel bir şey yok. E, sadece sözlü, şiddet gibi düşünün arkadaşlar. E, tabii ki belki size bunu bir ikaz olarak e, ya da daha dikkatli olmanız açısından da bu uyarıyı yapacak olabilir. Sizi sert bir dille eleştiriyor arkanızdan, besbelli.
E, aksi takdirde yani siz eğer buna uyarsanız çok problemli bir şekilde devam edeceksiniz bu kişiyle. İnşallah ki e, problemlerinizi birbirinize yansıtmazsınız diye düşünüyorum. Yalnız bugünlerde kendinize yapacağınız çok fazla öz eleştiri var arkadaşlar. Bakın, yaptığınız hareketlerden, kılık kıyafetinizden, e, gidip geldiğiniz yerlerden, yani bunu kendinize yapacaksınız aslında. İlk başta e, öz eleştiriye kendimizden başlamalıyız ki ondan sonra milleti eleştirebilelim, değil mi arkadaşlar? E, kutsal, evet, sizin için çok önemli değerler var ve bunları sürdürmek istiyorsunuz. Hani böyle bir yere gidersiniz de onları alışkanlık haline getirmişsiniz, yapmak zorundasınızdır. Böyle hep aklınız orada kalıyor. Koştur koştur gelip e, sanki onu yapma niyetine giriyorsunuz. E, bu da sizin e, ne kadar çok değer ve önem verdiğinizi gösteriyor aslında. Şimdi burada bir deniz kızına benzeyen e, bir obje, bir simge çıkmış arkadaşlar. Çevrenizde sizi aldatan bir insan var. Artık bunu ben size eşiniz ya da nişanlınız, sevgiliniz demiyorum. İlla ki bunu bir aklınızdaki kişi olarak düşünmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeri geliyor arkadaşı, yeri geliyor dostu, yeri geliyor ailesinden birisi maalesef ki böyle bir durumla karşılaştırıyor bizi. Böyle bir insan var. Zaten siz bununla daha önce bir dedikodudan bir ayrılık yaşamışsınız. Evet, bir dedikodu olmuş, bir ayrılık yaşamışsınız. Ee, tabii ki her ne kadar arkadaşlar e, bazı bitkiler dikenli olsa da e, siz fazla iyilik yaptığınızdan dolayı o dikenleri bence size batmıyor. Gerçekten. Çünkü onun bir geri dönüşü oluyor size. İyilik yaptığınız için geri dönüşü oluyor. E, artık her şey yavaş yavaş ray, e, rayına giriyor. E, kısa ya da uzun bir yolculuk görünüyor arkadaşlar. E, ben şu an için sizin için kısa olanın hayırlı olduğunu, uzun olan, uzun olan yolun ise hayırsız olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şu an için gördüğüm, e, belki bir uyarı niteliğinde de düşünebilirsiniz. Kısa yol hayırlı, e, ama çıkan uzun yol e, birazcık daha beklemeniz gerektiğini söylüyor aslında. Şimdi aklınızdaki kişiyle kısa bir süre sonunda, belki on beş yirmi gün sonunda çok mühim bir konuda bir konuşma yapacaksınız. Bu tamamen sizin ikinizle alakalı, başka şahıslarla, başka kişilerle alakalı değil. E, tamamen sizin aranızda alıp veremediğiniz bazı durumlar var. E, bunları artık konuşacaksınız ki siz de önünüze bakabilin. E, çünkü siz eğer aklınızdaki sorulara cevap bulmazsanız e, ve bu yolda artık daha fazla yürümeyeceğinizi net bir şekilde bildireceksiniz. E, sizin duanız, bakın ellerinizi açmışsınız, gerçekten çok dua ediyorsunuz. E, ve ben sizin er ya da geç dualarınızın kabul olacağını ve o kalbinizden geçenlerin özellikle iş, maddiyat ve sağlıkla alakalı sevgili arkadaşlarım, bunların gerçekleşeceğini düşünüyorum. Nisan ayı sonuna kadar, Mayıs'ın hadi ilk haftası diyelim biz ona, Mayıs'ın ilk haftasına kadar bir süreç var arkadaşlar. E, bu süreç sizler için ben ümit ediyorum ki inşallah sizlere iyi gelir. E, çünkü iyi gelecek ki o kalbinizden geçenler sizleri bulacak, dualarınız kabul olacak. E, yalnız bu yakınlarda çoktan beri gidemediğiniz fakat e, bundan e, bir buçuk yıl öncesine kadar sürekli gittiğiniz e, bir yere gideceksiniz. Ama tabii ki bu süreçte gidememişsiniz, ihmal etmişsiniz mecburi sebeplerden dolayı. Ama buraya gitmeyi planlıyorsunuz. E, kubbe gibi çıkmış arkadaşlar ve çok güzel çıkmış. E, dileklerinizin kabulünün e, baştan sona, tepeden tırnağa size ulaşacağını ve bu ulaşırken de e, siz bunun büyük bir mutluluğunu yaşayacaksınız. Böyle her şey böyle pat diye bir şekilde olmayacak. Yani size bunların sinyalleri gelecek. Olacak mı olmayacak mı bunlar gelecek. E, ve bu sinyallerden sonra siz de anlayacaksınız ki evet artık e, dileklerim oluyor. Kalbimden geçenler yavaş yavaş beni buluyor. E, ve ona göre kendi hayatınızı şekil vermeye çalıştıracaksınız. Bir oyun hamuru gibi arkadaşlar. Yani siz ne yapmak istiyorsanız aslında hangi şekle sor-, sokmak istiyorsanız e, bunu inanın siz başarabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir E harfi adında ya da soyadında E harfli olan bir erkek bir telefon konuşması yapacaksınız. Belki birkaç saat ya da birkaç gün içinde arkadaşlar. E, benim bu falımı izledikten sonra geçerlidir biliyorsunuz ki. E, yalnız yani nasıl biliyor musunuz? Ona karşı nasıl şu anda böyle bir öfke, bir sinir duyuyorsunuz var ya, ama onun sesini duyduktan sonra bunun hiçbiri kalmayacak. İnanır mısınız arkadaşlar? Hiçbiri. Yani ta ki onun sesini duyana kadar. Onun sesini duyduktan sonra her şey tamam, bitmiştir. Ee, yani siz hani böyle siniri, öfkeyi bir kenara bırakacaksınız. Sadece o aradı ya, onunla konuştunuz ya. Ee, sadece o konuşmaya odaklanacaksınız. Böyle bir durum sezdim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım, videomu izlediyseniz eğer beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Abone olanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Az değil arkadaşlar. otuz beş bin kusur abonemiz var. Lütfen videolarımıza gerektiği ilgiyi gösterin ki arkadaşlar arka arkaya videolarımızı atmaya devam edelim. Çünkü neticede bir emek veriyoruz ve bu emeklerimizin karşılığını da görmek istiyoruz. Tabii ki alma verme dengesini sabit tutarak sevgili arkadaşlarım, güzel olanları kabul edin, güzel olmayanları da evrene gönderin. Hepinize şimdiden hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Güzel bir pazar olsun hepiniz için. Hoşça kalın.